Artık bahar geldi ve bu baharın ilk günlerinde de şöyle tabiatın uyandığı günlerde ağaç dikim törenlerimizle bu baharı çok farklı, çok anlamlı bir hale getiriyoruz. Evet, okullarımızın bahçelerine ağaç dikilmesi aslında bizim Kepez Belediyesi Çocuk Meclisimizin bir talebiydi bizden. Ve evet, ve Çocuk Meclisimizin bu talebini yerine getirdik. Bu arada şunu özellikle ifade etmek istiyorum sevgili çocuklar. Kepez'de dört yıldan beri Çocuk Meclisi var. Antalya'da Çocuk Meclisi'nin olduğu tek belediyeyiz biz. Hep ilklerin belediyesiyiz ve şu an itibariyle de tek çocuk meclisi Kepez'de bulunuyor. Kepez'deki yüz otuz bir öğrencimiz, seçimle gelen yüz otuz bir öğrencimiz bizden okullara değişik zamanlarda ağaç dikmemizi istedi. Ve biz de şimdi bu ağaç dikim törenlerinde sizlerle birlikteyiz ve çocuk meclisimizin istediklerini bir bir yerine getiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, sevgili çocuklar, ağaç dikmek çok güzel bir iştir. Şimdi buraya bugün ağaçları birlikte beraberce dikeceğiz. Bahar hayırlı uğurlu olsun. Ve bahar güzellikler getirsin hepimize. Diktiğimiz ağaçlar hayırlı olsun. Yeni ağaç dikim törenlerinde farklı okullarda bir araya geleceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun. Gel bakalım başkan. Bu değil ya. Çek.
Ezilir yerler için bir başkadır benim memleketim. Cennetim ezilir yerler için bir başkadır benim memleketim. Lay lay lay.